Turya namıdiğer 30 yaş konseptini bilinen.
Kendisi yaşlıların da yaşlısı olarak bilinmekte.
Evet. Evet. Xanax'ın sefiri.
Yaşlı. <laughs> Hocam bu Xanax nedir ya? Her neyse maçımız başladı arkadaşlar. Şimdi Rams. Anubis maçı hızlı başladı. Mario Jüpiter karşısında. Jüpiter hocam bu arada 0 ekstrada oyunu oynuyor. Hatta 5 ekstra sanırım. Öyle bir, evet doğru bu arada.
Ciddi mi?
Ama duyduğum haberlere göre ekstrasını 5'e almış sıfırdan. Neyse şimdi maça dönelim. Social Jüpiter'e kadar geldi top. Şimdi Jüpiter bakalım ne yapacak? Vuramadı. Mayo Must. Önünde buldu. Vurdu. CJ iyi kapattı orayı. CJ Jüpiter'e verdi. Jüpiter bakalım ne yapacak? Denedi kaleyi ama olmadı. İkinci ıskalayış bu arada. Şimdi 2'ye 1 kaldı. Mayo vurabilecek mi? Vuramadı. Must. Orada iyi denedi ama Mayo da orada vuramadı. Birazcık ping sorunu var sanıyorum ki. Kırmızı takımın yani Anubis'in.
Evet. Mayo'da bir problem var ya. Jüpiter'de de var sanırım.
Evet sanırım bir sıkıntı var şu anda ama nerede?
Sizde de gecikme mi var hocam? Şut vuruyorlar. Siz pas veriyor diyorsunuz falan.
Hocam ben genel anlatmayı daha çok seviyorum. Yani benim anlatımım
Evet, sizin gözünüzde bir FPS düşüklüğü var herhalde.
yani yok, hayır. Yani sizin yaşlı gözleriniz belki de çok hızlı görüyordur diyelim.
Evet.
Size de buradan bir
<chuckles> Tamam, tamam.
Evet bu arada Must. CJ şimdi ortaya vurma düşüncesinde ters seken bir top.
Çok ters, çok ters. Çok şanslı gol ya.
Boşu.
Olmadı böyle. Ama yaşlıları tutuyoruz tabii ki. Dersem yalan olur.
Hocam yok yok. Burada kimseyi tutmuyorsunuz.
Yani gençleri de tutuyoruz, yaşlıları da tutuyoruz. Biz ortasıyız ya hocam.
Ben iki tarafı da tutuyorum. Çünkü iki taraf da gerçekten Haxball'un sefiri diyebilir miyiz?
Evet. Kim gol atarsa orayı tutuyoruz hocam.
Yani gerçekten bu sağ taraf yıllarını verdi bu oyuna. Sol taraf da yıllarını verdi. Yani sağ taraf gerçekten yılları vermiş durumda. Evet. Şimdi maçımız bir pause. Bu arada Must'ın ping sorunları devam ediyor. Mayo'nun da aynı şekilde. Gerçekten Anubis'in baskısı altında şu anda ping sorunları. Must. Şimdi çekecek, ne yapacak orada? Jüpiter karşıladı onu. Rams. Karşıladı Jüpiter'i. Rams Must geri oynadı Mayo'ya. Jüpiter çekti. Rams. Orada Social Jüpiter. Social bakalım ne yapacak köşede. Şimdi çekti. Mayo orada perdeledi.
Çok riskli oynuyorlar hocam ya. Red hangi takımdı?
Must. Anubis hocam. Yani bilmiyorsanız siz direkt atalım yani. Bu ne ya?
Olur hocam ya.
Maça lütfen konsantre ya.
Benim şut değil hocam ya.
Lütfen. Tamam susun. Devam ediyoruz. CJ, Must.
Sus olmuyor bak. Sus yaparsan kötü olur, anlatabiliyor muyum?
Susar mısınız? CJ, Social.
Heh.
Aktardı Rams. Jüpiter. Şimdi onu karşıladı Mayo. Çekti aldı. Social. Mayo onu karşıladı. Mayo Must vurdu ama CJ yaşlı kurt orada orayı kapattı. Ve şimdi CJ Jüpiter ileri aktardı.
Hocam bu arada CJ'in avatar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hocam bana şeyi hatırlatıyor ya. Grove Street CJ falan hatırlatıyor böyle hani şey. O bu arada ters Bir gol.
Social ya. Adam 30 yaşına geldi.
Social,
Halen daha kral ya.
social, social, social diyelim. Yine Allah.
Hocam bir Vardy vakası yok mu ya? Bir Vardy vakası var kendisinde.
Hocam tamam, şu anda maçımıza odaklanabilir miyiz? Yani gerçekten sizi banlamak istemiyorum. Neyse devam edelim. CJ.
Buyurun.
Must orada deliyor bakalım, delemeyecek ama.
Ne demek?
İki kişi orada kapattı CJ ve Social. Şimdi Mayo çekti. Jüpiter bu arada gerçekten iyi savunma yapıyor şu anda. Rams. Must. Rams. Bakalım ne yapacak şimdi. Geliyor Anubis ekibi. Vurdu Rams kaleye. Must'ı görse belki ama dönemedi. Olsun Rams. Şimdi Mayo. Must. Bu arada ters seken bir top CJ, bakalım ne yapacak Mayo ile Must'a karşı. Hocam sesleri kısabilir miyiz? Bakın son uyarım size gerçekten.
Ne yaparsınız hocam?
Alacağım. Alacağım mikrofonu, kafatasınıza vuracağım. Kafatasınızı paramparça edeceğim. Neyse Jüpiter.
Ayıp oluyor bak burada 10 yaş küçüksün benden. Bir şey demiyorum sana.
CJ. Must. Must çekti. Bu arada Mayo'ya kadar gelen bir top ama gelemedi orada CJ.
Çok tecrübeliler ya.
Gerçekten önemli bir etken. Gerçekten her türlü topun nereye gideceğini, nerede biteceğini falan her türlü şeyi biliyorlar. Bu arada Rams'ten güzel bir deneme Mayo'ya. Ama birazcık geç kaldı denebilir. Mayo şimdi Jüpiter'le köşede. Jüpiter kontrolü sağlayabilecek bir köşede bakalım. Ters sekti şimdi Rams. Bakalım Must ne yapacak? Geliyor mu? Must vurdu. Ama olmadı. Must bunları yapmayı seviyor hocam bu arada. Gerçekten de iyi yapıyor. Ben birkaç tane golünü şey yaptım. Hatta ben de o gollerden bir tanesini yedim Xanax'tayken. Olsun hocam. Böyle golleri yiyebiliriz. Sıkıntı yok diyelim. Şimdi Mayo. Çekebilecek mi? Jüpiter yine karşıladı. Mayo gerçekten izin vermiyor Jüpiter'e. Pardon, Jüpiter Mayo'ya izin vermiyor. Hiçbir türlü rahat hareket ettirmiyor derken bu arada iyi çıktı Mayo oradan. Mayo pas geliyor bakalım Anubis ekibi şimdi neler olacak?
Evet çok iyi.
Must Mayo'yu görecek mi? Çok kötü bir pas.
Ay!
Çok kötü bir pas hocam.
Çok kötü pas ya.
Bu arada Mayo çekti bakalım şimdi Must.
<clears throat>
Jüpiter iyi yerde durdu. Must da birazcık güzel vurabilirdi o topa ama Jüpiter iyi kapattı orada. Olsun. Olacak çocuklar, devam. Şimdi Jüpiter. Jüpiter köşede oynuyor. Must onu karşıladı. CJ. CJ ileri aktaramadı. Hocam roketler gitmiyor yaşlar ekibinde. Parmaklar basmıyor artık sanırım. Yoruldular. Ama olsun. 2-0 önde şu anda yaşlar ekibi. Şimdi CJ. CJ ileri aktarma düşüncesinde.
Sonuç odaklı oynuyorlar ya. Doğru.
Mayo. Must. Mayo. Çekti vurdu. Ama orada CJ. Jüpiter. CJ Mayo. Güzel bir piksel ama olmadı. Rams geldi. Mayo. Jüpiter. Mayo. Bakalım ne yapacak şimdi. Kaleye döndü. Jüpiter orada tecrübeli isim. Rams. Bakalım ne yapacak. O da güzel çekti. Mayo'yu gördü. Mayo bakalım ne yapacak şimdi. Jüpiter, Mayo. Jüpiter ve Mayo mücadelesi köşede. Rams.
Çok iyi body bu arada. <clears throat> Kaçırdılar ya.
Must.
Hocam yapıyorlar ya bu body sporunu.
Evet.
Kaderim için değil mi hocam? Evet, bu arada güzel bir pas Mast'tan.
Adam koşamıyor, ne yapsın?
Geliyor Anubis ekibi, bakalım şimdi gole çevirebilecekler mi hocam? Gol gelemiyor Anubis'ten ya. Anubis gerçekten güzel pas yapıyor. Yani gerçekten güzel oturtuyor şutları.
Ben Anubis'in kimyasının çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Ama
Çünkü uzundur beraber oynuyorlar. Bu kimyayı yeteneğe de dökerlerse, kendilerine gelirlerse öne geçecekler diye düşünüyorum.
hocam ben Xavi'yi göremedim Anubis ekibinde. Bir Xavi Pengu arıyor gözlerimiz ama acaba o nerede şu anda bilmiyorum ama yani bu arada Mayo mükemmel bir asist.
Diyorsunuz. Çok güzel. Helal.
Mayo gerçekten
Ben Red'i tutuyorum hocam ya.
hocam gerçekten iyi bir asist yaptı orada Mayo.
Aynen öyle. 2-1 güzel.
Bunu beklemiyorduk. O yüzden birazcık şey kaldık. Öyle sessiz kaldık ama güzel bir gole imza attı Masta. Orada da hakkını yememek lazım Mayo'nun. Şimdi Mayo. Social güzel bir tweet denemesi, pardon raket denemesi. Rams. Social çekemedi. Mast. Önüne alamadı orada da. Fail üstüne fail alıyor şu anda Anubis. Rams. Jüpiter bakalım ne yapacak. Hocam WhatsApp sesiniz geliyor. Gerçekten kapatıp gidelim ya.
Ya kız arkadaşlarım yazıyor hocam.
Mayo bu arada vurdu. İyi kapattı Jüpiter orada. İlk yarının sonuna geliyoruz bu arada. Bakalım Anubis'ten artık bir gol daha bekliyoruz. Gerçekten iyi oynuyorlar şu anda ama gol atamıyorlar. Rams güzel kapadı. Rams bakalım vurabilecek mi? Vuramadı. Rams vurdu kaleye şimdi. Mayo'ya yer değiştiler. Bakalım Mayo neler yapacak? Şimdi vurdu direkt kaleye. Rams'i görse belki de tehlikeli bir atak olabilirdi. Bakalım maç bitecek mi böyle? Rams çekti. Güzel çekmeye çalıştı ama olmadı ve ilk yarının da böylece sonuna geliyoruz. Değerli Aneva hocam. İlk yarı hakkında da düşüncelerinizi alayım sizden hemen.
Tabii ki ben Anubis ekibinin çok üstün oynadığını düşünüyorum. Ama birazcık fazla atak yapmaya çalışıyorlar. Gol istiyorlar. Gol isterken de geriyi unutuyorlar. Bu yüzden gol yemeleri işten olmuyor ve geliyor gördüğünüz gibi. Fakat defansta biraz daha temkinli olurlarsa öne geçecekler diye düşünüyorum. Çünkü diğer takım neydi hocam? Yaşlı adamlar mıydı? Neydi?
Hocam niye takip etmiyorsunuz ya? Bu nasıl iş ya?
Ya hocam ben de yaşlandım. Ne yapacaksınız? Unutuyorum. Hafızam zayıf ya.
Evet hocam sessizlik artık. Tamam. Bu arada mükemmel bir pas. Aman tanrım Mayo.
Çok büyük hata.
Her yerde, her yerde etkisini göstermeye devam ediyor bu çocuk. Göstermeye yalnız değil mi? Aynen. Evet. Göstermeye devam ediyor bu arada şu anda.
Aynen evet.
Gerçekten Mas'la ikisi iyi anlaşıyor ileride. Bakın bu arada Turya girdi hocam oyuna. Mas bakalım ne yapacak şimdi Mayo. Turya hakkında görüşlerinizi alalım hemen. Turya da oyuna girmişken hazır. Değerli Social hocamızın yerine girdi o da.
Son zamanların yükselen yaşlı adamı Haxball'daki çok iyi oynuyor kendisi. Seyri değiştirebilir oyun için.
Evet şu anda Anubis gerçekten oyuna biz geri döndük. Şimdi siz düşünün yaşlılar dedi. Şimdi Turya çekti önüne. Bakalım ne yapacak orada. Rams'i avlayabilecek mi? Jüpiter mükemmel vurdu ama Rams orada iyi kapattı.
Aa, çok kritik.
Şimdi Jüpiter. Bu arada Mayo forvete geçti. Yanlış görmediysem. Mayo şimdi. Must. Bu ikili güzel şeyler yaptı bugün. Şimdi CJ'ye geldi. Turya. İleri aktarma düşüncesinde yaşlılar ekibi ama olmuyor şu an. Gerçekten Anubis de iyi kapanıyor. Rams. Must. Must geri oynadı hemen. Rams'e. Mayo. Şimdi kendi sahasında iyi pas yaptı Anubis ekibi. Jüpiter karşıladı. Ters seken bir top. Hocam yaşlılar ekibi adına.
Çok çok ters toplar var ya. Gerçekten çok ters toplar dönüyor maçta. Çok şanssız yaşlılar.
Yaşlılar ekibi birazcık şanssızlıkla devam ediyor ama az önce yani o top sekti ya. Bence o oyunun ağı kaldı hocam. Anubis çok dua etti.
Aynen öyle.
Belki bize de seker falan diye. Ve şans onların yanında diyebilir miyiz? Gerçekten iyi oynuyorlar ama biraz da şansla işi güzel bitiriyorlar.
Evet, biraz şansları da var. Fakat hak ediyorlar ya bu şansı bence.
Anladım hocam. Zaten iyi oynuyorlar. İyi pas yapıyorlar şu anda. Hiç sırıtmadılar gerçekten. Tecrübeli isimlere karşı. Şimdi Rams bir atak gelebilecek mi bakalım oradan. Mast arkaya sekmeye çalıştı. Çekti önüne, vuracak mı? Ama CJ burada gerçekten tecrübeli. Orada iyi kapattı açıyı. Şimdi Turya. Turya Rams geliştiler. Bakalım kim kazanacak? Turya kazandı. Orada
Bu arada hocam maçı 5 kişiye sunuyoruz.
Turya şimdi köşede. Buyurun.
Nasıl bir duygu?
Olsun hocam. Has kitle. Has tayfamız burada diyelim. O bu arada Turya'dan güzel bir...
Kemik kitledi.
Aynen hocam. Pixel Jüpiter. Şimdi CJ hocama. CJ. Ne yapacak? Mayo. CJ. Burada Turya'ya kadar geldi top şimdi. Mayo. Turya. Turya köşede Mayo ile birlikte. Turya gerçekten kontrolü sağlamış durumda köşede. Bu arada çekti. Biraz kaydı sanırım Turya. Mast önüne güzel çekti ama olmadı.
Çok güzel, çok güzel çekti.
Güzel çekti gerçekten orada. Bu arada güzel bir piksel ama Mayo'yu bulmayan bir top izledik orada. Anubis ekibi birazdan şimdi bu arada Mast'ın önünde kalan bir top ama orada Mayo'yu neden görmedim çocuk? Neden görmedim çocuk?
Az daha gecikmesi gol olabilirdi ya.
Birazcık ya nasıl denir o bilmiyorum ama yani belki de biraz bu arada Mayo kaydı. Çekti Turya önüne bu arada. Jüpiter bomboş kaleye vurdu.
Çok iyi, çok iyi gol.
Olacak Turya koştu aldı topu. O gol benim hakkım dedi. Ben de buradayım dedi ve durum hocam yani 3-3 mü şu an? 3-2 mi?
Aynen 3-3. 3-3 şu an.
Geldi reji.
3-3.
3-3.
Yani ilk maçta yaşlılar 2 gol atmadı mı?
Tamamdır. Evet doğru hocam. Bu benim birazcık matematik yapamama kaynaklı. Neyse hocam devam edelim.
Evet. TYT'de kaç tane yaptı?
Rams. Hocam hiç karıştırmayın o mevzuyu. Gerçekten zararlı çıkarsınız.
<chuckles>
<laughs> Banlanmak istemiyorum şu anda. Şimdi Rams. Bakalım ne yapacak. İyi oynadı bu arada burayı. Rams must. Rams vurdu Mayo. Hızlı çıktı şimdi onu bir 8-1. Must yap artık bunu, olmadı. Deniyor hocam. Sürekli deniyor. Bu çocuk çok istikrarlı. Yani yapabilecek belki bir gün ama bu arada çekti.
Turya çok güzel çekti bu arada.
Güzel güzel çekti ama devamı gelmedi. Bu arada iyi body.
Çok iyi böyle. Çok iyi böyle.
Must. Şimdi Turya Must. Mayo ileri aktardı direkt topu. Şu anda buyurun hocam.
Biraz çizgileri iyi tutamıyorlar ya. Çizgileri iyi tutsalar aslında ileride kalacaklardı yaşlar ekibi. Ben böyle bir açık gördüm kendilerinde.
Hı?
<clears throat>
Biz izleyen olarak yani her şeyi görebiliyoruz ama o maçtaki stres diyelim biz. Heyecan diyelim. Farklı oluyor. Gerçi bunlar
Aynen. Evet.
yaşlı artık. Yani artık bu stresi yapmamaları lazım hocam. Yanlış mıyım? Neyse bu arada güzel bir top ama olmadı Jüpiter'den. Mayo. Rams. Bakalım ne yapacak Rams şu anda arıyor. Birisini arıyor artık kaçın diyor. Direkt kaleye denedi. Bu da benim hakkım dedi ama orada CJ var hocam. Must. Bu arada şimdi Mayo köşede. Köşeye atmak istedi diyecektim. Olmadı. Beni bozma. Evet Rams. Mayo bu arada güzel vurdu ama orada top. Bak arıyorum ben.
Mast yıldızlaştı.
Must her yerde, her yeri takip ediyor şu anda. Orada CJ birazcık şey yapamadı. Kontrol
Yaşlılar biraz yoruldular ya. Yaşın verdiği dezavantajla.
olsun hocam. Onlar yaşlı da olsa bu oyunun sefiri gerçekten bu oyunu yıllarını vermiş. Bu arada Turya bakalım ne yapacak. Bu arada Turya'nın ifşa izlediği çok bariz değil miydi hocam az önce? Böyle yapıyor hareket falan. Neyse evet devam edelim.
Ya Turya hakkında öyle konuşmayın hocam. Kendisi zaten kendine has bir
Mayo bu arada sen bir top CJ. CJ orada vurmasa top arkaya
Evet, maç buradan dönmeyecek gibi ya.
çok istikrarlı oynadı Anubis ekibi gerçekten.
Şans.
İlk yarıyı resmen pas geçtiler. Dediler ki bu olsun, bir sıkıntı olmaz. Oynamaya devam dediler ve devam ediyorlar şu anda gerçekten. İyi oynuyorlar. Hocam lütfen gülmeyelim. Burası ciddi bir ortam. Burada gülünmeye izin bile yok falan dersen inanmayın.
Siz de sırıtmazsanız iyi olur hocam o zaman.
<laughs> Tamamdır hocam. Devam edelim hemen. Mayo. Şimdi CJ Mayo.
CJ dellendi bu arada. Defansı bıraktı kendisi.
Evet. Nasıl bıraktı geldi.
Gol istiyor.
Sal bakalım bana şimdi. CJ bakalım ne yapacak orada. Rams. İyi piksel attı bu arada. Mayo. Şimdi Mast'la Mayo geliyor ama birazcık Mast geride kaldı sanki onu vurmak için. Şimdi Turya 2-1 geliyor bakalım yaşlar ekibi ne yapacak? Tusu denemesi. Güzel deneme, güzel deneme. Güzel deneme, güzel düşünce diyelim. Bu arada sekecek mi orada? Mayo akademisini aldı Rams'in. Şimdi CJ'ye geldi. CJ. Bakalım ne yapacak orada? Mast karşıladı. Belki yukarı dönse CJ dönmedi ama Turya.
Aşağı aşağı çok boştu ya.
Çok büyük hata.
Turya Mayo mücadelesi köşede. Şu anda Anubis. Bu arada Turya'dan mükemmel bir asist olacaktı ama CJ vuramadı orada.
Aldı at dedi.
Gerçekten uzattı al dedi ama olmadı hocam. Bu arada Mast deniyor yine. Yine deniyor bu çocuk. Yine yapmak istiyor. Olmuyor ama. Turya bakalım ne yapacak şimdi. Mast. Mast Maya'ya döndü. Rams kaçtı aradan vurdu. Önüne seken top. Mast'ın. Gerçekten hocam birazcık yaşlar adına <laughs> artık yani bahsettiğimiz konu şanssızlık oldu. Yani birazcık hani biz şans gerçekten.
Bayağı ya rahat, evet rahat 4-5 tane gol yanlış hatırlamıyorsam sekerek girdi. Çok büyük şanssızlıklar döndü oyunda.
Olsun, bu maçın günahı olmaz. Yaşlılar ve Anubis ekibini gerçekten tebrik ediyoruz. Güzel mücadele, güzel çarpıştılar. Özel olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı değerli Anadolu hocam?
Mas'ı çok beğendim bu maç. Gerçekten çok iyi oynadı. Onun haricinde efendim
Ben Rams devam edeyim.
Rams de çok güzeldi. Takımca zaten çok koordinelerdi ama ikinci yarı açıldılar. Çünkü ilk yarı geridelerdi. İkinci yarı defansa çekildiler fakat çok güzel ataklar buldular. Yani net ataklar buldular. İki takımı da tebrik ediyorum. Yaşlar adına da çok üzüldüm çünkü çok şanssız goller yediler. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz hocam. Değerli izleyenlerimiz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan. Bay bay.